Herr Klopp, Pep Guardiola hat Deutsch in New York gelernt. Wo werden Sie Spanisch denn lernen?
Una cerveza, por favor.
A sad afternoon for Dortmund. This hardly the preparation they needed for the long trip to Saint Petersburg. Can you believe that? Is that the icing on the cake or what? What a goal! What an absolute missile! A wry smile on the face of Jurgen Klopp. But what a thunderbolt! Where did Çalhanoğlu pull that one from? Look how far out he is. The ball. Brilliant goalkeeper all the way. The ball.
Sahibi takımlar lehineydi. Deplasman takımlarına iki penaltı kararı çıktı. Onun yön İsveç'te maç başlıyor. Başarılar A Milli Futbol takımımıza. İşaret geldi. Larsson yerden bir pas. Berk araya giriyoruz. Topu uzaklaştırıyor. Şimdi Ömer Bayram. Cengiz içeri baktı. Cengiz'den orta. Yakın direkt top dışarıda. Sen Larsson yatarak müdahale. Bir hata. Thelin gitti. Bayrak kaldırıldı Thelin için. Hakan, Oğuzhan. Oğuzhan sokuldu. Bir de çalım Oğuzhan. Oğuzhan vurdu. Robin Oğuzhan kontrol. Mehmet Topal'a gelmedi. Oğuzhan bıraktı. Cengiz iyi vurur. Cengiz olmadı. Cengiz Ünder. İyi geldik. yirminci dakika. Oğuzhan sol ayak. Pas Cenk'e. Cenk ortaya sert. Offside. Larsson'dan sol kanada. Augustinsson, Thelin orada. Thelin, Sinan direkt Thelin. otuz dördüncü dakika. Leverkusen'li oyuncu attı golü. Thelin topu ağlarımıza gönderiyor. Jimmy Durmaz. Jimmy Durmaz'ın ortası. Sinan. Jimmy Durmaz. Jimmy Durmaz. Bir çalım. Jimmy vurdu. Top dışarı gitti. Claesson. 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 Sinan uzandı, top ağlarımıza gitti. kırk dokuzuncu dakika. İsveç farkı ikiye çıkarıyor. kırk dokuz. Claesson.
İşte Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Lustig karşısında Hakan. Hakan ve gol! Hakan Çalhanoğlu. elli birinci dakika. Hakan hemen cevap verdi ikinci yarı başında İsveç'in attığı gole. Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın attığı gol. Yerden Oğuzhan'a, tek top Oğuzhan Kılıç. Emre Akbaba! Emre Akbaba! Emre Akbaba! Emre Akbaba! Emre Akbaba! seksen sekizinci dakika. Güler Serdar'ın ortası. Emre bir kafa ve top ağlarda. Emre Akbaba! Emre Akbaba! Ne güzel bir Emre Akbaba! Harika bir Emre Akbaba! İşte böyle bir Emre Akbaba!